Evet, izin dönüşü gene en sık yaptığımız vakalardan biri olan prostat vakasıyla güne başladık. Cumartesi günü bugün. Yine oldukça büyük bir prostatımız var, sondalı bir hastamız. Birazdan bu prostatik lojları tamamıyla temizleyeceğiz. Biraz kanamalı bir prostat, mesane ileri derecede trabeküle, bakın burada bir baloncuk var. Bu baloncuklar mesanenin bozulmaya başladığının göstergesi. Birazdan bu tıkalı loju tamamıyla açacağız. Teşekkür ederiz. Evet, şu anda vakamız bitti. Bakın mesanenin içerisi ileri derecede trabeküle ve selül formasyonları var. Şimdi prostatik lojumuzu göstereceğim size. Bakın en başta burayı tamamıyla tıkayan prostatik loju görmüştünüz. Verumontanum'un hemen önünden itibaren tamamıyla tıkayan prostatik loju aldık. Aşağıda bir çukur var çünkü prostat makata doğru uzanıyor. Mesane boynu çok güzel bir şekilde korunmuş. Serdar hocamız Bursa'dan ziyaretimize geldi. Kendisi çok değerli bir ürologtur Bursa'da. Onun da fikrini almak isteriz. Ne düşünüyor?
Elinize sağlık Uygar Hocam. Gayet güzel oldu. Süper oldu yani. Hasta için
Değil mi? Çok rahat bir şekilde idrarını yapabilecektir bundan sonra.
çok rahat bir şekilde bundan sonra idrarını yapacak.
Teşekkür ederiz. Sağ olun arkadaşlar.